Ses geliyordur inşallah. Ha bu kablo da niye böyle?
Having liberated the hourglass and become keeper of time, my next task was to restart history.
Bakayım. Vallahi oldu. Ha aleykümselam Drag hocam, hoş geldin. Kamerayı ayarlayamamışız, dur.
Not beholden to past events, I was free to craft a new era. It was with humility and restraint that I approached this blank canvas.
Anam gelmiş lan işte. Ha.
After careful preparation, I began work, painting over the darkness.
Ha geliyor mu abi? Tamam. Vallahi ben de heyecanlıyım, sormuyordum. Drag hocam hoş geldin dedik değil mi ya?
After eons past, I sketched out the realms. After eons more, I brushed them in with life.
Steam değil, ben konsolda oynuyorum. Erkam hocam hoş geldin.
In my new era, all beings will have the opportunity to find peace.
Ya kamera kamera Allah camı kapamamışız. Kamera kötü değil değil mi bu arada?
Whether or not they do will be their responsibility.
Biraz daha yaklaşayım mı kameraya?
For my power only permits me to begin this endeavor.
O zaman da sigaramızdan mahrum kalıyoruz. Bir dakika geldim.
It is the duty of mortals to finish it.
Ay abi. Nasılsınız ya? Hemen hemen başlamayalım. Şöyle biraz hal hatır soralım birbirimize. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Onları şey edelim, ondan sonra geçeriz. Zaten dur bakayım saat kaç olmuş? Saat iki geçiyor. Bir beş dakikaya başlarız ya. Hmm. beş dakikaya başlarız dedik de ben patch notlarını açmadım. Dur onu bir açayım.
Nerede ya o? Heh. Tamam, bunu da hallettik. Hı. Hı. Okey. Tamam, bunu da açtık. Hey. Lan bu ne sıcak lan bu arada. Çok affedersiniz, it bağlasanız durmaz bu sıcakta ya. Ananı. Bunları boş ver. Bunlarda bir espri yok. Ha, dur bakayım. Enteresan. Ha. Bu arada patch notlarına hani böyle bir göz ucuyla baktım, hani ben de sizinle beraber bakalım neler olduğunu göreceğim yani. <coughs> Practice. Aman onu düzeltmişler, o gereksiz. Tamam, ondan sonra da şey. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor ya. <laughs> Fikret hocam hoş geldin. Furkan hoş geldin. Adamsınız. Yusuf hocam sen de hoş geldin. Yılanlı bir şeyler var. Yani Geras'ta bir şeyler var ama önemli bir şeyler değil ya. Maalesef. Ya yılan yetmez sadece. Kusması lazım o yılanın. Ana lan bir dakika ya. Ben onu bir kontrol edeyim. Ulan ben FERRA'yı yüklemedim ya. Ulan hazırlanayım dedim, FERRA'yı yüklemedim. Bir dakika ya, bekleteceğim sizi iki dakika. Lan o kadar şey yaptık. Neredeydi o abi? Ya kusura bakmayın biraz şey yapıyorum da. Hay Allah, FERRA'yı yüklemeyi unuttuk ya.
Üf, abi nasıl unuttum ben onu ya? Güncellemeli. Ah yaşa. Buldum buldum, geliyor iki dakikaya. Yükledin mi? Herhalde yükledi. Bir dakika geliyorum. Bir dakika bir kontrol edelim ya. Ferra gelmiş mi abi? Dur. Ne diyorsun ya? Ana bir dakika lan.
Geras Mileena.
Ah Allah Allah, kapalı diyor ya. Ya beyler bir kusura bakmayın. Bir makinayı tekrar başlatıp açmam lazım. Pe şeyin gelmesi için, bu Ferra'nın gelmesi için ya. Yayına hemen beş dakikaya geri dönüyoruz.